Evet değerli takipçilerim, şu anda sitemizde zeytin toplayan arkadaşlarımız var. Zeytin böyle bir emekle çırpılıyor arkadaşlar. Kolay gelsin canım. Bereketli olsun. Nasılsınız bakalım? Cumhuriyet Bayramınız da kutlu olsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Of of of, maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, zeytin bu kadar emek, bu kadar e, e, emek de meydana geliyor. Yani yerken zannetmeyin ki kendi kendine düşmüyor yani bunlar. Gördüğünüz gibi örtüler yayılmış. Arkadaşlarımız e, başına da çıkacaklar biraz sonra. Ağaçta bu şekilde çırpılıyor zeytinler. Tek tek örtülerin üzerine dökülüyor. Sonra ayıklanıp temizlenip ondan sonra satışa sunuluyor veyahut da fabrikalara gidiyor arkadaşlar yağ yapmak için. Evet, Kaz Dağları'ndan işte bu kadar bereket. Evet, hayırlı bereket, hayırlı günler versin ülkemize. Sevgiyle kalın. Beni takipte kalın, hoşça kalın.